Merhaba. Bugün elimdeki verilere göre İş Bankası C hissesi yani ISCTR'ye biraz daha yakından bakıyoruz.
Evet, ISCTR.
Biliyorsun güzel bir yükseliş vardı. Şimdi sanki biraz durulmuş gibi bir hali var. Değil mi?
Aynen, bir soluklanma evresinde gibi duruyor.
Şu anki fiyatı 12 lira 89 kuruş civarında ama asıl olay yani dikkatimi çeken şey o acayip yüksek işlem hacmi.
Kesinlikle. O hacim gerçekten de yani normalin çok üzerinde.
Evet, yani amacımız biraz da bu verilerden ne anlamamız gerektiğini, o kritik seviyelerin ne olduğunu konuşmak. Özellikle 13 lira seviyesi var, oraya geleceğiz. Hadi biraz deşelim bakalım.
Tamamdır. Yani ilginç bir durum var ortada. Haklısın. Bu kadar yüksek hacme rağmen fiyatın pek de kıpırdamaması oldukça dikkat çekici.
Aynen öyle.
Bunun arkasında ne var, ne olabilir anlamaya çalışalım bakalım.
Şimdi verilere bakıyorum. Dediğim gibi 12.89, gün içinde de eksi 0.31 gibi ufak bir düşüş var. Ama hacim inanılmaz. 588 milyon lotun üzerinde.
Evet, 588 milyon muazzam.
Devasa bir rakam bu. Peki bu kadar alım satım dönerken fiyat nasıl oluyor da yerinde sayıyor? Ne oluyor orada?
İşte işin ilginçleştiği yer tam da burası. Bu durum bize hisse üzerinde çok ciddi bir çekişme olduğunu gösteriyor.
Bir savaş yani.
Aynen öyle. Bir taraf belli ki bu seviyelerden satıyor. Belki kar alıyor ama diğer tarafta da çok güçlü bir alıcı grubu var ki fiyat düşmüyor. Genel olarak bankacılık endeksine baktığımızda da dün biraz kararsızlık vardı sanki, değil mi? Kapanışa doğru özellikle.
Evet, bir miktar kar satışı geldi genel olarak.
İşte İş Bankası da bu genel havadan biraz etkilenmiş görünüyor. Ama dediğim gibi bu kadar yüksek hacimle fiyatın sabit kalması o mücadelenin ne kadar başa baş gittiğinin bir göstergesi.
Anladım. Peki bu 13 lira seviyesi verilerde sürekli kritik diye geçiyor. Neden bu kadar önemli orası? Psikolojik bir duvar mı sadece?
Yani evet, büyük ölçüde psikolojik bir direnç noktası haline gelmiş durumda. Şöyle düşünelim, yatırımcılar genellikle bu tür yuvarlak rakamlarda pozisyon almayı veya kapatmayı severler.
Doğru. 10, 15, 20 gibi.
Aynen. Şimdi hisse bu kadar devasa bir hacimle bile bu 13 lirayı geçemeyince kısa vadeli düşünenler için ister istemez bir soru işareti beliriyor.
Acaba tepe burası mı?
Tam olarak o. Buradan döner mi endişesi? Ama eğer bu seviyenin üzerinde bir kalıcılık sağlanırsa, yani hacimli bir şekilde geçilip orada tutunursa, o zaman yükselişin devam etme potansiyeli de artar tabii.
Anlıyorum. Şimdilik o duvarı geçemiyor gibi. Peki ya geçemezse? Yani bu dirençten geri dönerse?
Aşağısı için bir destek seviyesi var mı elimizdeki verilere göre?
Var evet. Eğer fiyat bu 13 lira direncinden geri çekilirse veriler yaklaşık olarak 12 lira 50 kuruş seviyesini gösteriyor potansiyel bir destek olarak.
12.50. Tamam.
Orası daha önceki hareketlerde de belki test edilmiştir, bakmak lazım ama önemli bir seviye olabilir aşağıda. Yani İş Bankası'nın bu sıkışmadan hangi yöne kırılacağı sadece hisse için değil, belki genel olarak bankacılık endeksinin de kısa vadeli yönü hakkında bir fikir verebilir bize.
Evet. O zaman özetlersek İş Bankası C hissesi yani isctr tam böyle kritik bir kavşakta duruyor diyebilir miyiz?
Diyebiliriz, evet.
Devasa bir işlem hacmi var ama fiyat 13 lira direncine takılmış, geçemiyor. Alıcıyla satıcı arasında tam bir bilek güreşi yaşanıyor.
Aynen öyle. Tam bir bilek güreşi.
Sonuç ne tarafa doğru olursa olsun bu durum yakında önemli bir hareketin habercisi olabilir gibi duruyor.
Kesinlikle. Bu yüksek hacimli sıkışma, bu kararsızlık hali bana şunu düşündürüyor açıkçası. Bu kadar büyük bir alıcı ve satıcı mücadelesi yaşanırken, acaba piyasanın görmediği veya bu fiyat ve hacim verilerinde henüz tam yansımayan başka faktörler mi var?
Ne gibi mesela?
Bilmiyorum, belki temel tarafta bir gelişme, belki bir haber akışı, belki sektöre dair bir beklenti. Hani terazinin kefesini bir tarafa doğru ağır bastıracak ama henüz fiyata yansımamış bir şey. İşte bu önümüzdeki günler için üzerinde biraz kafa yormaya değer bir soru bence.